WildBrain.
Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every place. He likes a cup of joe and has a monkey face. His mom's ultra busy and his dad's a bit obsessed. Sonic Boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing heads, monkey boys, turbo toys, monster trucking tricks. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Johnny Test.
Johnny X'in dönüşü. Acele edin. Üniversitedeki büyük ödül törenini kaçırmak istemeyiz. Birinci olabilirsiniz diye kupa dolabında yer açtım. Yine. Ayakkabını mı arıyorsun canım?
Hayır, Johnny'yi. Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Aa, sanırım kızların laboratuvarına giderken görmüştüm.
O laboratuvarda mı?
Cipsi bandırıp sonra da iştahla midemize indirdiğimiz salsa sosunu yapmak için önce malzemeleri bu büyük kazana dolduralım. Tamam?
Johnny, atomik hücre ayırıcısının salsa sosu yapmak için uygun bir yöntem olduğunu sanmıyorum.
Tabii ki uygun. Ayrıca şimdi şu dikkat yazan yere basacağım ve salsa sosumuz hazır olacak.
Johnny, laboratuvardan uzak dur. Bilim fuarına.
Ay!
Geç kalıyoruz.
Ve geçen senenin birincilerini takdim ediyorum. Ciklet tadında tatlı mı tatlı kızlarımız. Susan ve Mary Test.
Yalamayı keser misin lütfen?
Yapma, muhteşem salsa sosuna bulanmıştın ama.
Sizlere elektrikli görünmez battaniyeyi sunuyorum.
Aa, orada bir şey yok ki. Kaybettiniz. Yeterince deney yapmamışsınız işte ve ayrıca...
Yansıtıcı malzemenin çevresindeki ışın demetinin kıvrılmasıyla her şey ve herkes görünmez hale gelir.
Yine siz kazandınız.
Ağır ol bakalım profesör. Çünkü ben pırlanta çocuğum ve bu ödülü ancak ve ancak ben kazanabilirim.
Hı?
Sizlere dilimleyici Dino'yu sunuyorum. Genetik açıdan geliştirilmiş evcil bir sürüngen evrimi.
Aman ne marifet, bir kertenkele. Yo!
E süpermiş.
Eugene, diskalifiye edildin. Birinci sebep kayıt yaptırmamışsın. Ve ikinci sebep de bundan önceki deneyin elimi yemişti. Şimdi dışarı çıkar.
Aa, böyle olması gerekmezdi.
Kafesine gir küçük korkunç şey.
İmdat! Bizi canlı canlı yiyecek bu.
Geri çekilin, biz hallederiz.
Sonra. Daha sonra hallederiz. Fakat önce...
Başım dertte değil mi?
Maksimum güvenlik.
Dilimleyici Dino Teknoköy merkezini dilim dilim doğuruyor. Bir şeyim yok.
Aşağıda kal dilimleyici Dino, sana zarar vermek iste...
Oh, bu hiç hoş olmadı.
Ve bu da çok kaba oldu. Panik yok. Düşmanımızı tam anlamıyla gözden geçirdik.
Ve bu yaratığı yakalamak için emin adımlarla ilerleyip Teknoköy'ün dilimlenmemiş huzurunu geri vereceğiz.
Bize yardım etmelisiniz. Biz bu şeyi durduramayız.
Eugene'le ilgisi olan herhangi bir şeyi düzeltmeyi kesinlikle istemiyorum.
Pırlanta çocuk. Kendine pırlanta çocuk denilmesini istiyor. Bunu cezaevinde herkes açıkça belirtti.
Ayrıca böyle bir canavarı yaratan kişi onu nasıl durduracağını da biliyordur.
Ben durduracağım.
Aa, lütfen, sen nasıl durdurabilirsin ki?
Kolay, çünkü Johnny X ve Kuçu Kuçu X'in dönüş zamanı geldi.
Lütfen beni bu işe karıştırma.
Johnny, mutant güçlerinin artık olmadığını biliyorsundur değil mi?
Güçlerini etkisiz hale biz mi getirmiştik?
Biz getirdik. Bizim yaptığımızı biliyorum.
Oh, doğru. Gaz çıkarma gücünü unutmuşuz.
Cemiyetin huzurunu bozan bu yaramazı durduracağız. Yürüsene kuçu kuçu.
Ben yokum. Bu jilet dişli kertenkele tarafından doğranmak için Teknoköy'e gitmeye niyetim yok. Johnny için yapmam gereken çok şey var ve...
Dırdır etme de karşılığında kaç biftek istiyorsun onu söyle.
Dört. Ve bir de kemirme oyuncağı.
Bekle. Şimdi eski hortum ellerine ve şekil değişikliği gücüne sahipsin. Ve bir de elektrikli battaniyemiz dilimleyici dinodan gizlenmenizi sağlayacak.
Harika! Hoşçakalın.
Niçin ona bu kadar şey verdin?
Başına kötü bir şey gelirse küçük kardeşimiz olmaz.
Aa, ne tatlı.
O zaman tehlikeli deneylerde kimi kullanırız?
Çok doğru.
Uçuşun hala berbat. Şimdi aşağı dilimleyici Dino'nun yanına inelim. Tamam, bu kadar yeter kesici Dino. Güzel beldemize yeterince zarar verdin ve hortum ellerimle seni durdurma zamanı geldi artık.
Hortum ellerinin en iyi özelliğin olduğunu düşünmüyorum. Güçlü gazını kullan ve şu kötü çocuğu erit.
Ah, İmdat!
Evet. Hey! Dilimleyici şey, akıllı olduğunu mu sanıyorsun? Beni yakalayamazsın ki. Oh, hey, kısmen poodle'lara benzedim. Ve vazgeçiyoruz.
Aha. Aha. Bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, pırlanta çocuk dilimleyici Dino'nun zayıf noktasını ve onu nasıl yeneceğimizi açıklamayı kabul etmiş.
Kötü haber ne peki?
Sadece Susan'dan bir öpücük alırsa konuşacakmış.
Hayır ve hiçbir şey kararımı değiştiremez. Tamam, kabul ediyorum.
Evet.
Kaçın!
Evet, e, bu sene üçüncü kez buradayım ama iyi tarafı birçok arkadaşım oldu. Hey, incecik merhaba. <laughs> Adamım benim. Gördünüz.
Bir anlaşmamız var mı yok mu?
Var. Ve Susan, seni öpebilir miyim acaba? Lütfen, lütfen.
Kabul edeyim de kurtulalım bari.
Evet, evet, başardım. Sonunda Susan Test'ten bir öpücük kopardım.
Şimdi dilimleyici Dino'yu nasıl durduracağız?
Oh, hiçbir fikrim yok. E, sürpriz! Ben sadece Susan'ı öpmek için öyle demiştim ve gördüğün gibi işe yaradı. İşe yaradı!
Yanlış. Benim de sana bir sürprizim var. Öptüğün sözün kopyaydı.
Hmm, zekice. Ben de öpücüğün metalik olduğunu düşünmüştüm.
Hepsi bu kadar da değil.
Hey, aynı bikiniden bende de var. Ee,
Dilimleyici dinoyu yarattığım için özür dilerim. Alev saçlı küçük test gibi benim de bir evcil hayvanım olsun istemiştim.
Hayvan barınağına gidip kendine bir köpek alabilirdin, öyle değil mi?
Evet ama aslında şöyle dilimleyici keskin bıçaklar olan yaramaz bir şey olmasını istemiştim. Ve bir hayvan severin yapması gereken her şeyi yaptım. Onu kafese kapattım, güzel karanlık bir dolapta sakladım. Ara sıra yemek verdim, alt kağıdını hiç değiştirmedim.
Ne? Kesici Dino'yu parkta hiç mi dolaştırmadın? Yani ona bir fincan kahve hiç mi vermedin ha?
<laughs> Tabii ki hayır. Derisi bir milyon tane döner keskin uç ile kaplı. Farkında mısın? Onu durdurmanın hiçbir yolu yok.
Ama Johnny X durdurabilir. Gidelim.
Dilimleyici Dino.
Hey, işte yine o garip kılıklı çocuk. Fakat etkileyici düşleri en az dilimleyici dino kadar yıkıcı.
Bu kez dilimleyici Dino'yu nasıl durduracak acaba? Yeni bir gücü mü var yoksa yine arkasındaki alevli gazını mı kullanacak?
Hayır, bu kez bunu kullanacağım.
Top mu? Şaka yapıyorsun galiba.
Gel buraya oğlum, git getir şu topu hadi. Aferin sana. Şimdi sopayı getir bakalım.
hey, O benim sopam ve paylaşmayı reddediyorum. Sen ona. Şimdi...
Bakın, dilimleyici Dino çok da kötü değilmiş. İyi de olabiliyormuş demek ki.
Dilimleyici Dinom, benim yeni evcil hayvanım. Seni eve götürmeye geldim. Hadi oğlum gel. Hadi gel buraya. Beni geri götürün, beni geri götürün. Çıldırmış mı? Çıldırmış.
Aferin dilimleyici Dino, aferin oğlum.
Aa, meğer dilimleyici Dino ne kadar tatlıymış.
Evet ama bu dilimleyici keskin şey böyle hareketli haliyle evde nasıl mutlu olacak?
Tüm aile bireyleriyle birlikte güzel bir akşam yemeği kadar güzel bir şey yoktur.
Ve akşam yemeğinde mısır cipsi kadar güzel bir yemek yoktur.
Aa tatlım, salsa sosumuz yok ki.
Merak etme anne, üzerinde çalışıyorum. Dilimleyici Dino, görevini yap bakalım.
Hayret doğrusu harika bir sos olmuş bu.
Keşke şu bifteklerimizi de ısıtabilseydi.
<laughs> Ben hallederim babacığım.
Eyvah, gaz çıkaracak.
Johnny!
Johnny ses hızında.
Merhaba Johnny.
Hadi biraz gaz ver genç adam. Filmi kaçırmayalım.
Şu yokuşu da çıkınca tamamdır.
Aa,
Aa, yaklaşmıştık. Aa! Ben daha güçlü bir scooter istiyorum. Yoksa öleceğim. Hatta ölüyorum. Bakın. Aa, bu eski model yavaş scooter yüzünden ölüyorum. Aa, aa, aa.
Johnny, baban ve ben bunu sana indirimli mevsim sonu satışlarından aldık. Güvenliğin için hız yapmayan eski model bir scooter seçtik.
Fakat yine de çok başarılısın evlat. Gayet iyi sürüyorsun.
Johnny, sesten daha hızlı süper bir scooter yapmıştık. Denemek ister misin?
Evet, evet, evet.
Durun. Neyin peşindesiniz?
Hiçbir şeyin.
Yalancılar!
Bu normal bir scooter. Ona sadece ses hızında bir motor koyduk.
Ah, bundan sonra sana Scooty'cim diyeceğim. Seni seviyorum Scooty'cim.
Ama o bir hız canavarıdır Johnny. Başa çıkabileceğinden emin misin?
Şaka mı yapıyorsunuz? Turbo sırt roketini de alabilir miyim?
Kesinlikle hayır.
Peki zamanı geri alma makinesini? O zaman sadece bunu alayım.
Dur. Johnny, ne yaparsan yap ama dokuz yazan düğmeye dokunma.
Daha denemedik bile, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Johnny dokuza basmak için ne kadar bekler sence?
En fazla iki ya da üç dakika.
Bayanlar ve baylar, karşınızda ses hızındaki süper skuterıyla on üç kamyonun üzerinden atlayacak olan Johnny Test. Kaptan, kalkış iznini aldık değil mi?
Hayır. Ve ablalarının dediğini unutma, dokuza dokunmak yok.
Doğru.
Ay niye boşuna nefes tüketiyorum ki?
Hey çocuklar, okul çevresinde tehlikeli atlayışlar yasaktır.
İşte gidiyoruz.
Tatlım, kablolu yayın bozuldu.
Oo, çok garip ama yine de iyi.
Sanki Teknoköy'de kıyamet kopmuş gibi görünüyor değil mi?
Bütün haberler burada. Bütün haberler burada.
Beni tekmele.
Günün son baskısını okumak ister misiniz?
on yıl geçti ve küresel elektrik dalgalanması sonucu Teknoköy'ün mahvolmasına neden olan Johnny Test ve çirkin köpeği hala bulunamadı.
Ne? Sen o kadar da çirkin değilsin canım.
Johnny, sen anlamadın galiba. Şu an gelecekteyiz ve buraya zarar vermişiz. Ayrıca kaçaklar gibi de aranıyoruz.
Ne dedin?
İşte onlar. Teknoköy'ün bu hale gelmesine neden olan ikili.
Akıllı olan sensin. Neler oluyor?
Aa, anladığım kadarıyla Teknoköy'ü gelecekte kötü durumda gösteren alternatif bir zaman tüneli içinde bulunuyoruz ve insanlar bu yüzden çok berbat görünüyorlar. Ayrıca beldemizin manzarası da korkunç.
Kımıldamayın!
Ve diyorum ki scooter'a atla!
Sıkı tutun!
Yine mi?
Tatlım, duvardaki yayın yine arıza yaptı.
Teknoköy Ortaokulu yeni bir başlangıç.
Harika. Şimdi daha da ileri bir zamana gittik.
Evet ama hiç olmazsa burası o berbat yer gibi değil.
Haklısın.
Hey, belki de artık bizi kötü kaçaklar gibi aramıyorlardır.
Hala aranıyor, hala aranıyor, hala aranıyor.
Yanılmışız.
Johnny Test. Scooter'ından in ve ellerini havaya kaldır.
Bütün istediğim hızlı bir scooter'dı. Ablalarımın hatası bu. Onlar beni...
Scooter'ından in dedim.
Eğer geçmişe yolculuk yapabilseydim o zaman ben...
Evet Johnny, hadi bu bebeği geriye sür dostum.
Tamam. Geriye doğru sürelim de zamanımıza geri dönelim. Hadi geriye hareket.
Hey, dur, dur.
Hı? Aha bak geri geldik işte. Aa, başka bir gelecek.
Aman tanrım, polisler bir üst modele terfi etmiş.
Johnny Test ve çirkin köpeği yere yatan.
Haksızlık ediyorsun. O kadar da çirkin değil canım. Aa, scooter yok olup gitti.
Ee, koş! Ablalarını bulana kadar sen burada bekle.
Gelecekten insan bulucuya hoş geldiniz. Birini ara, birini ara, birini ara.
Ablalarım Eve dönmemize yardım edebilir. İşte o zaman intikamımı alacağım.
Susan ve Mary Test, çılgın bilimciler. Halen Teknoköy'de maksimum güvenlikli huzur evinde yaşıyorlar.
Uuu, ne iyi. Maksimum güvenlikli huzur evine nasıl gireceğiz acaba?
Evet, buraya samimi dostlarım Susan ve Mary Test'i görmeye geldim.
Hmm, onların hiç dostu yok ki. Bütün gün durmadan Gil diye birini mırıldanıyorlar. Gil, Gil, Gil.
Evet.
O benim işte. Ben Gil'im. Yakışıklıyım değil mi?
Soldan üçüncü kapı.
Geçmişten gelen kaçaklar Johnny Test ve çirkin köpeği için arayışlar hala sürüyor.
O kadar da çirkin değilim.
İşte o. Johnny Test ve çirkin köpeği.
Gil.
Siz. Sizin yüzünüzden oldu. Bizi geleceğin en aranan suçlu çocuğu ve çirkin köpeği yaptınız.
Seni görmek de güzel Johnny.
Ve scooter'ı kullanmayı reddedebilirdin. Biz seni zorlamadık ki.
Bütün suç sizde. O sadece hızlı bir scooter istemişti ama yaptığınız scooter Teknoköy'ü yerle bir etti.
Evet, acımasız bir şakaydı. O zamanlar gençtik.
Johnny Test, orada olduğunu biliyoruz. Ellerin havada, hemen dışarı çık.
Ben sadece bir scooter'a binmek istemiştim, o kadar.
Sen zaman tünelinde delik açılmasına neden oldun. Yani küresel felaketi başımıza getirdin.
Onlar sadece seni durdurmak ve başka felakete neden olmaman için tutuklamak istiyorlar.
Aa!
Evimize, geçmişe, sizin genç ama şimdiki gibi çirkin ve buruşuk olmadığınız zamana nasıl döneceğiz?
Laboratuvara dönmeliyiz.
Eski laboratuvar mı? Scooter parçalandı, robot polisler etrafımızı sardı ve senin bir planın mı var yani?
Senin eski model scooter'ını yenileyip sizi geçmişe geri göndereceğiz.
Ama gittikçe yaklaşıyorlar.
Uzun sürmez. Oh.
Sesten hızlı bu tekerlekli sandalyeleri nereden buldun?
Mesleki ve el becerimizle yarattık.
Aha işte evimiz. Ve yaşlı buruşuk babamız. Hey işte laboratuvar. Vay be, zamanında burada müthiş deneyler yapmıştık değil mi? Hey gidi gençlik, hey gidi günler.
Johnny Test ve çirkin köpeği etrafınız sarıldı.
Johnny, eski hatıraları düşünmenin zamanı değil.
Tatlım, televizyonda yine acayip şekiller var.
Geçmişe dönmek için scooter'ın arkasına bir motor eklemek zorundayım.
Bugünlerde çok çabuk yoruluyor. Hadi git Johnny. Nereye git?
Johnny, babam ve ben bunu sana indirimli mevsim sonu satışlarından aldık. Güvenliğin için hızlı yapmayan eski model bir scooter seçtik.
Fakat yine de çok başarılısın evlat, gayet iyi sürüyorsun.
Johnny, ses kadar hızlı süper bir scooter yaptık. Denemek ister misin?
Ee, yok hayır.
Hayır mı?
Hayır mı? Fakat gerçekten harika. Hele dokuz düğmesinin salladığı hızla mahallenin bütün çocukları seni çok kıskanacak Johnny.
Çocuk hayır dedi.
Belki bunu biraz düşünmek istersin.
Ee, düşünmek için biraz zaman lazım. Hatta uzun bir zaman. Şimdi eski model yavaş skutercığımla biraz zaman geçireceğim. Sizinkiyle değil.
Bazen bu çocuğu ve çirkin köpeğini hiç anlayamıyorum.
Ben o kadar da çirkin değilim.